Herkese merhaba. Bugün Ross Dress'e geldik. Birazcık fiyatlara bakacağız. Biraz gezmek istiyoruz açıkçası. Uzun zamandır da böyle bir gezmemiştik neler var neler yok diye. Ee, birkaç almak istediğimiz şey de var aslında. Burada Amerika'da aslında ucuz fiyatlı uygun alışveriş yapılıyor çok fazla. Zaten çok kişi de buranın videolarını çekiyor genel olarak, bilirsiniz. Burada böyle ayakkabı reyonları falanlar var. Bizim ayakkabılarla çok işimiz olmayacak ama şu ayakkabı güzelmiş bence gayet. Beğendim. Yani kırk dolarmış. Bence kırk dolara gayet iyi. Bakayım bunun e, numarası kaç? Numarasını göremiyorum ama büyüğe benziyor. Hı, güzel bir ayakkabı gayet. Sonra başka neler var? Şu puma terlikler güzel. Bunlar var. Yani bizim zaten yeteri kadar ayakkabımız olduğu için şu an ayakkabı almayı çok düşünmüyoruz. Sadece öylesine bir geziyorum neler var diye merak ettiğim için. Hani ayakkabının farklı bir e, şey de varmış burada. Numarası da varmış. Bak sence şu nasıl? Şu.
Güzel ama
Değil mi? Bence güzel. Ama numarasını göremedim. Şöyle diğerlerini göstereyim. Şunlar da hoş bence. Yine o kadar kötü şey, kötü değil yani.
otuz sekiz reyonunda otuz sekizdir.
Ha evet, reyona hiç bakmadım. otuz sekizdir yüksek ihtimal. Beğendim aslında onu. Güzelmiş bence.
Dene.
Kaba mı sence? Sen daha çok onu kaba bulursun ama.
Ba- Gençlere göre iyi, bana göre kaba.
Ben onu beğendim. Onu bir arabaya at, denerim müsait olunca. Yani bana gayet güzel geldi. Şuradaki ev terlikleri var. Şurada işte Hello Kitty'ler falan var. Bunlar çok tatlı genelde. Ama Hello Kitty şu arkada kalmış. Şöyle göstereyim. Gezelim biraz. Ben şunu deneyeyim senin gibi yapmayı.
Evet.
Evet. Sepetimize bir ürün aldık. Gidiyoruz. Var mı başka güzel şeyler? Aa, maalesef hem yöntep hem çekemiyorum. Bunu burada bıraktım.
Kıyafet bölümüne gitsene.
Şöyle. Aslında bizim asıl amacımız burada kıyafet reyonuna bakmak. Birazcık yaz için neler gelmiş, neler var. O şekildeydi. Bir bakalım. Şurada çok güzel, hoş şeyler var gibi duruyor. Şunu çok güzel değil mi? Bu sefer geldiğimde çok fazla güzel şeyler yok. Hatta bayağı boşmuş gibi hissediyorum ama. Bakalım. Şu da çok güzelmiş. Değişik böyle.
Bunlar ne böyle? Gerçekten bayağı boş gibi. Zaten şekerlik için gelmiştim. Asıl amacım oydu ama onun dışında da böyle bir gezmek istedim. Pek de bir şey bulamadım açıkçası. O da güzelmiş, kötü değil. Ama genel olarak alınacak pek de bir şey görmüyorum şu an. Yani çok boş geliyor reyonlar şu an bana. Normalde çok beğenirdim. Çok güzel kotlar olurdu. Onlar da yok. Hiç görmedim yani doğru düzgün açıkçası bir kot. Şurada çok güzel şeyler var gibi, bakalım. Yokmuş, yanılmışım. <laughs> Şunlar hep böyle dikkatimi çekiyor genelde. Bu bayağı hoş. Güzel hatta bayağı. Ama başka pek bir şey yok yani. Bakalım. Bir de gerçekten biraz kalabalık. Gerçi her zaman kalabalık. Hiçbir zaman tam olarak boş değil ama olsun. Çok da ev halimle geldim. Bu da çok güzel. Evet, güzelmiş. on dolarmış. on bir dolar diyeyim, ben on dolar dedim de on bir dolar yani. Ne kadar güzel bir valiz bu ya. Aman Allah'ım, inanamıyorum. Böyle şeylere bayılıyorum gerçekten. Çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Ee, en küçük boyu ne kadar? En küçük boyu elli dolar. Bir büyük boyu elli beşmiş. En büyüğü yetmiş dolarmış. Güzelmiş, beğendim. Evet. Ya çok güzel altlar vardı. Çok güzel şeyler vardı. Nerede bunlar? Hiçbir tane bile bulamıyorum gerçekten. Herkese merhaba. Şu an Target'a geldik. Ee, Ross'da çok fazla şey beğenemedik. Aslında çok fazla şey beğenemedik diyorum ama yine çok fazla alışveriş yaptık. Aldığımız alışverişi de göstereceğim, göstermeye çalışacağım. Bayağı bir fazla harcadık. Şu tokaya bayıldım. Çok güzelmiş. Şöyle patates cipsi şeysi. Çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Target'taki ürünleri ben daha çok beğeniyorum genellikle. Çok güzel şeyler oluyor. Özellikle spor reyonunda harika kıyafetler oluyor. Hepsi çok güzel birbirinden. Şu kotlar falan da güzelmiş. Bayağı kot, şortlar. Burada çok güzel şeyler var. Şu oda kokuları çok güzel. İndirim de varmış. Ama nedense kokusunu tam olarak vermiyor. Kokusunu tam olarak vermediği için yani çok yakınına gidince hissedilir bir koku oluyor. Bu yüzden ben de çok tercih etmiyorum. Zaten bir tane açılmamış var.
Bunlar çok güzel. Çok güzel tablolar var. Ama tabii ki de önceliğim her zamanki gibi kıyafet reyonu olacak. Çünkü kıyafetler için gelmiştim normalde. Bunlar da güzel. Evet, bahsettiğim reyon tam olarak şurada. Spor falan demiştim. Onlar gidelim görelim. Ben Target'ı daha çok beğendiğim için burada gezerken daha çok eğleniyorum. Ross'da o kadar eğlenmiyorum ama burada çok eğleniyorum. Çünkü çok seviyorum. Deniz ayakkabısı çıkmış. Burada şeyler var. Çok güzel şeyler varmış gerçekten. Çok beğendim. Evet, en bayıldığım, en sevdiğim reyon. Buradaki sporla alakalı olan taytlar aşırı rahat ve aşırı güzel oluyor gerçekten. Üstler çok güzel oluyor. Çok ferah oluyorlar. Çok beğeniyorum o yüzden. Çok dağınık görünüyor. Çok dağınıkmış. Genellikle, e, otuz ve yirmi beş dolar arası değişiyor. Sürekli farklı. Bakalım. Ee, nerede? Yani taytlar kaldırılmış. Bir sürü şeyler vardı burada. Bir sürü çok güzel kıyafetler vardı ama göremiyorum şu an. Bir bakalım hep beraber. Şunlar çok güzelmiş. Bakayım. Yani malı da güzel aslında. Ama çok mu yapışık? Hmm, çok yapışık gibi ya. Yapışık dediğim anlatamadım onu da. Bu da güzel. Biraz bakmak lazım. Yok, gerçekten bulamıyorum. Sanırım bugün bende bir sıkıntı var genel olarak. Hmm, şurada güzel şeyler var. Şunlar. Bakalım. Güzel bir elbiseymiş. Güzel aslında, çok hoş duruyor. Bakayım. Bunun bedeni bayağı büyük. Hmm. Bedeni bayağı büyük. Başka bir bakayım bedenlerine. Şort mu acaba? Ay, çekim nedir böyle?
Buradan da eğer bir şeyler alırsam aldıklarımı buradan da göstereceğim. Dediğim gibi Ross'u hiç çekemedim doğru düzgün çünkü gerçekten çok doluydu, çok karışıktı. Zaten Ross çok fazla aşırı sevdiğim bir yer olmadığı için çünkü düzeni çok karma karışık. Bu da güzelmiş. Şöyle bir gezeyim. Ondan sonra tekrardan çok güzel bir şey görürsem hatta ev reyonunda falan tekrardan bir kamerayı açarım. Her geldiğimde burada bunların reyonuna bakıyorum. Bir de sürekli kahve reyonuna bakıyorum. Çünkü iki reyonda gerçekten çok güzel. Böyle göstereyim kahve reyonunda. Makineler harika. Evde var ama yine de bakıyorum yani çok seviyorum çünkü reyonu. İnceliyorum neler gelmiş neler gitmiş. Bir ara birisi çok indirime girmişti. Sonra vazgeçtim, almadım çünkü evde vardı. Neden dedim aynısını tekrardan alayım ki? <laughs> İndirimde miymiş o da? Ha? İndirimde mi o da? Çok güzel görünüyor. Çok güzel ama. Bakacağım. Böyle bir şey çok güzel gerçekten. Bu arada da şeyler var. Neydi adı? Annem az önce şeyi gösterdi. Pamuk şeker makinelerini gösterdi. Şöyle. Yakın zamanda taşınacağız. Taşındıktan sonra birazcık daha büyük bir kahve makinesi alacağım. Çünkü çok güzel kahve makineleri var. Drone'a yakından bakayım, göstereyim. Aa, ama fiyatı çok güzelmiş. Şunlar. Çok güzel pamuk şeker <laughs> makineleri. Rengi de aşırı tatlıymış bu arada. Çok güzel. Bunlardan da istiyorum ama bunu böyle söküp çıkartması, takması falan çok zor olduğu için hiç böyle uğraşasım gelmiyor. Türkiye'deyken çok kullanıyorduk. Sonra ne bileyim şimdi üşendim. Bu setlerden bizde var ama birkaç tane daha ayrı ayrı istiyorum şu tavalardan. Şu çok güzelmiş mesela, alsam mı acaba bunu? Küçücük hem. Evet, herkese merhaba. Şimdi tekrardan Ross'dan aldıklarımızı göstereceğim yavaş yavaş sizlere. Birazcık karışmışlar. Birçok şey aldık aslında. Kamerada da şey demiştim başta. Çok bir şey almadık, çok da bir şey beğenmedim demiştim. Çok şey aldık aslında. Böyle bir şey aldım. Orada düzgün görünüyor mu bu? Pek görünmüyor olabilir bu arada bu ya. Böyle sanki birazcık.
Straptez bir şey.
Değil mi?
Evet.
Görünüyor yani.
Evet.
<laughs> Tamam, bir tane bundan. Ee,
Onun fiyatını da söyle.
he, fiyatı doğru. sekiz dolarmış.
Fiyatları hep atlıyorum. Sonra bunu
Bunun bedeninden belli olduğu gibi.
annem kendine aldı bunu. Bu on iki dolar. Güzel bir gömlek bu. Bence gayet güzel ama. Sence?
Evet, çok güzel dökümlü duruyor.
Bunları yandaki şeye koyayım. Şöyle şuraya koyayım.
Hı hı.
Sonra şimdi daha iyi görebilmek için. Şu çok güzel. Bu benim. Ben çok beğeniyorum bunu. Beğendim yani. Böyle bir şey aldık.
Evet.
Gayet güzel. Ee, fiyatını göremedim. on bir dolarmış. O sana uzak gibi geliyor olabilir ama yakın normalde. Geri alabilirsin.
Hı.
Hı hı. Oradaki ekran küçük ya. Şöyle güzel bir yine bir gömlekimsi bir şey. Değil mi?
Yakasını paçasını doğru tut kızım, omuzlarından tut.
Tamam mı? Tamam şimdi belki.
Hı. Evet, gömlek.
Şöyle. Bu da ne kadar olduğunu hiç görmüyorum. on dolar. Bu neymiş? Bu da bir şey.
Bu benim.
Şu mu öne?
Hı hı.
Evet. Ama güzelmiş bu.
Hı.
Bu da on dolar. Acaba bunu otur-, oturarak mı açsaydık daha mı iyi görünürdü? Değil mi?
Otur.
Şöyle pijama takım var. Desenine bakar mısınız?
Poşetten zaten görünmüyor. Poşeti
<laughs> Hiç sevmediğim bir desen normalde ama. <laughs> Yani yine de aldık. <laughs> on beş dolar.
<laughs> annesinin zoruyla.
Normalde bu desen hiç benim sevdiğim bir desen değil. <laughs> Ne bu ne deseniydi unuttum adını da normalde sevmiyorum.
Hı, kaplanlı.
Ama on beş dolar. Ne?
Kaplanlı mı neydi bir şeydi.
Ha. <laughs> Bu da onun, e, güzel güzel şortu. on beş dolar. Bunlar böyle set olarak satılıyor. Ne yapayım? Buna mı koyayım? Diğerine mi koyayım? Öyle mi dedim?
Sen oraya otur, onları da yanına koy istersen.
Hayır ya. Ben görünüş açısından dedim.
Ha. Poşeti şuna koyup oradan alaydın.
Tek yemek olmayan şey bu. Ee, bu da böyle dışarı çık yat bahsetmiştim zaten sanırım videonun bir kısmında. O tamamen. altı dolarmış bu. Gayet güzel. Buraya koyayım bunu. Burada kalsın. Şimdi nerede? Şöyle bir neydi bu?
O da
Ağzını yakasını paçasını bulursak eğer.
gömlek.
Evet.
Benim.
Böyle güzel görünüyor mu yakası paçasını? Benim tutuşlar zaten.
Omuzlarından tutsan görünse. Hı.
Evet, böyle bir şey.
Evet.
Gayet güzel bence.
Evet. Bu marka olduğu için biraz şey.
Ne kadardı? Evet, çok şey değil ya. elliden yirmiye düşmüş bu.
Evet, Michael Kors olduğu için.
Bence gayet iyi. yirmiye düşmüş sonuç olarak. Evet, bu benim. Evet, sen bunu diyordun sanırım şeyde ya.
Hı hı.
Bunu da yakasını paçasını bulabilirsek. Evet, böyle.
Bunu bir beden bana bunu büyük almışsın.
Bilerek büyük aldım.
Hmm.
Bol dursun dökümlü diye.
Bunun fiyatı yazmıyor. Fiyat etiketini sanırım kopartmış.
Onu zaten yazmıyordu ya. Yok, onu da şeyden baktı. Kasada baktı zaten yoktu.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
Tamam. Onu ben bilmiyorum o zaman ne kadar oldu. Bunu ev için aldım. Bu benim.
beş dolar.
Fiyatı beşmiş. beş dolarmış. Evet, beş dolar. İşte bakın ne kadar güzel bir desen. Kirazlı mirazlı. Sade. Bu seninki miydi?
Pijama takımları çok ucuz.
Şöyle bir pijama takımı.
Hı hı.
Çok güzel. Bunların dokusu böyle çok güzel. Yumuşacık bir dokusu var. Bence gayet güzel. Ne kadar fiyat? on dolarmış.
Takımı on dolar.
Takımı on dolar, evet. Benim anlatış. Bu var. Bu altı zaten.
Hı hı.
Yani bu. Evet, bu mükemmel bir kemer.
O kemer. Bir tulum aldık.
Evet. Sen tulum için aldığımız bir kemer ama kemer bence gayet güzel bu arada. Hoş duruyor bayağı.
Çok güzel.
Ee, birazcık şöyle kendime çekip. Şu neydi?
O da ev için
Bu ev için benim bu.
takım.
Bir takım.
Üstünde yazar. Öbürü onun, onun üstünde.
Bunu yazmıyor. Üstünde bulursam. Buldum. yirmi dolarmış.
Takımı.
Hı hı. Şöyle. Nasıl? Görünüyor mu?
Çok güzel. Mükemmel bence. Ev için harika.
Şöyle bir şey. Evet, bu da ev için.
Bol bol pijama takımı.
Harbiden. Bakın. Altı da çok güzel. Çok hoş bir alt. Böyle. Yumuşak olduğu için çok hoşuma gidiyor.
Malları çok güzel.
Evet. Yumuşak olduğu için bayağı hoşuma gidiyor. Ee,
Bu da üstü.
bu da üstü üstünde yazıyor zaten. on dolarmış. Üstü tam bayılmalık. Arkayı çevirirsem. Ha, üstü böyle, önü böyleymiş. <laughs> Ee, arkası bu şekilde. Yani arkası bence gayet güzel, değil mi?
Çok güzel.
Çok güzel. Ee, ay. Bu benimki galiba.
Senin.
Evet, bu benimki galiba benim. Önüm bu. Evet. Nasıl ama çok tatlı değil mi? O desenden sonra bunlar çok daha uyumlu.
Hmm.
on dört dolarmış. Bu da onun
Altı.
altı. Altı sanki daha büyük geldi gözüme.
O benimki olmasın. Sanki bu benimki gibime geliyor.
İki tane aynısından aldık. Biri annemin, biri benim. Hangisi hangisini?
O benimki belli.
Bu benim. <laughs> Şöyle bir şey.
Çok güzel.
Çok şirin, bence çok hoşuma gitti. Bu sefer çilek kızlı şeyler yoktu. Çilek kızlı şeyler olsaydı. Bunlardan da alırım. Evet, bu da benim. Ay Allah, bu ne yahu?
Keşke poşeti masaya boşaltsan daha rahat yapardın.
Aman yok. Bu da benim. Doğru mu tuttum ama bilmiyorum.
Evet, o da strapless. Evet, öyle tutulacak.
Evet. Bu da çok güzel bence. Bunun da fiyatı yazmıyor. Yazmıyor. Bunu göstermiş miydim? Yok. Bazılarından iki tane olduğu için e, on yedi dolarmış. Bu şekilde. Bence gayet güzel. Çok tatlı.
Evet.
Değil mi? Cidden çok tatlı. Çok şirin.
Takım fiyatları bunlar.
Evet. Hepsi takım fiyatı. Pijamaların hepsi takım olarak satılıyor. Ben ayrı ayrı söylemiyorum. Çünkü çok alışık değilim böyle video çekmeye. O yüzden olabilir öyle şeyler. Bu altı. Düştü zaten elimden. Allah. Bu Hello Kitty. Doğru mu tuttum lan?
Yanlış tutun.
Aa. Bu Hello Kitty. Arkaya tuttum ama önemli değil. Böyle çok güzel. Bunu bayağı beğendim. Bu benim. İki piece yani şey yani two piece set olarak yirmi beş dolarmış. Bu bir, birazcık daha diğerlerinden pahalı. Bu Hello Kitty olduğu içindir <laughs> herhalde. Böyle. Çok güzel.
Çok güzel.
Bence güzel. Şunlar ayarlanabiliyor omuzlukları. Yoksa çok sark. Bu bayağı güzel. Bu benim değil ama bence bayağı güzel.
Bu benim.
Ay, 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 kaçı konuşamadım. Yakasını paçasını tutmaya çalışıyorum. Evet. Nasıl? Çok iyi değil mi?
Güzel.
Bence bayağı güzel.
Şu poşetten hiçbir şey görünmüyor.
Bence bayağı güzel.
Güzel.
Çok güzel.
Düz siyah bir tişört.
Değil mi? Evet.
Fermuarlı.
on.
on dolar.
Şu neymiş? Bakalım.
O da benim gömlek.
Gömlek mi bu da?
Hı hı.
Güzel ama.
Evet, çok güzel.
Güzelmiş gerçekten. Güzel bir gömlekmiş. Bakalım. on dolarmış bu da. Ya hep geneli aslında on dolar. Değil mi? on beş dolar.
Evet, sekiz dolar, on dolar, on iki dolar.
Çok e, çok nadiriyetten yirmi ve yirmi beş dolarlar var. O da işte o Hello Kitty'li pijama gibi.
<clears throat> Marka olanlar.
Evet, o şekilde olanlar.
O da benim.
on dolar bu da. Bu dokuz dolarmış, pardon. Fark etmez. Bu şekilde.
Evet, şimdi
O tulum. İşte o kemerini aldığımız tulum.
evet. Kemerin tulumu bu. Böyle. Gayet iyi bence, değil mi?
Evet, çok güzel o.
Çok uzun bu. Bunu böyle göstermeye kalktığım zaman bayağı bir şey olur. Yaklaşık on beş dolarmış bu. Bence on beş doları güzel bayağı, değil mi?
Çok güzel.
Ay. Şimdi bu da senin.
O benim.
Gayet güzel. Şöyle bir tişört. Bakalım ne kadarmış. on. on dolar. Her şey o fiyat bazında olduğu için sürekli sürekli aslında ayrı ayrı fiyat söylemeye çok gerek yok ama olsun yine de. İşte bu benim böyle ne bileyim evde giyerim falan filan diye aldım yani öylesine diye alınmış. altı dolarmış. Bu da öylesine ama <laughs> ben, ben sürekli Chucky Chucky dediğim için bazı şeylere sürekli Chucky Chucky diyorum. Sürekli Chucky Chucky dediğim için böyle bir tişört görünce bunu da dedik madem öyle alalım Chucky Chucky. Bu da gayet güzel. Öyle yani <laughs> şeyde giymelik, tamam evde giymelik bir Chucky tişörtü. on dolarmış bu Chucky. Gayet güzel.
Çok güzel.
Bence <laughs> bayağı iyi. Bir de son anda tam çıkıyordum. Tam çıkarken şunu normalde hiç bunu kullanmadık. Yani normalde hep e, Selena'nın ürünlerini kullanıyorduk. Bir de birkaç ürün daha vardı, adını unuttum. Hiç bunu kullanmamıştık. Dış şeyini çok beğendim diye öyle biri koymuş bırakmış, <laughs> almamış, vazgeçmiş. E, almayı tercih ettim. dört tane güzel tatlı bir ruju. Ne kadar?
Paris Hilton'un. altı dolar.
altı dolar. Şöyle alayım. Alayım aşağıdan. Son anda yanlış bir şey yapmışım. Bakın. Ay. Ay. Target'a gitmiştik.
Evet.
Ee,
Ayakkabılar da Ross'tan.
şu, evet onu kaçırdım. Şöyle bir gözlük, güneş gözlüğü aldık.
Gözlük.
Güneş gözlüğü on beş dolar. Bence gayet güzel. Şöyle iki tane aynısından aldığım için göstermeyeceğim hepsini ama böyle bu şekilde bir şort. Gayet güzel.
Hı hı.
yirmi beş dolar ama yüzde otuz indirim vardı.
on beşe düştü.
on beş dolara iniyordu. Bir tane daha aynısından var dediğim gibi. Normalde bayağı bir şey aldık Target'tan ama daha sonradan bıraktık.
Evet.
Yani şöyle bir deodorant aldım. Deodorant da bayağı güzel.
Şunu aldık. Kolye.
Evet.
Bir de şöyle bir kolye aldık.
Evet. O sırada şöyle bir ayakkabı aldık. Onu da hemen şöyle gösterelim. Şu şekilde bir ayakkabı.
Evet.
Güzel değil mi?
Çok güzel.
Şöyle bir ayakkabı var.
Şöyle gerçek doğal taş bir bileklik aldık.
Öyle olduğunu umuyoruz.
Target'tan.
Bilmiyorum ama.
Belli zaten ama. Bir de şu.
Şunlar var. Şu da var. Şunu da göstereyim. Şöyle. Hem görünüyordur herhalde zaten şeyin içinde.
Görünüyor, görünüyor.
Yani bir de aman benim bu poşetlerle imtihanım.
Bir de bu.
Şöyle bir ayakkabı.
Evet, gayet iyi bence. Bir de bu ayakkabı var. Bu ayakkabılar e, kırk dolar.
Bir de şu.
Bu otuz beş mesela gösteren ama geneli kırk dolar. Hepsi kırk dolar. Gayet iyi bence kırk dolar için. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok acemi ve yeni olduğumuz için her şeyi tam olarak dört dörtlük yapamıyoruz. Ama kendi halimizde böyle takılmak için çektiğimiz için de çok da aslında e, dikkat etmeye bazı şeylere gerek yok. Sonuç olarak ev hali, ev şeyi. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.